İki ölümsüz insan her yıl gizlice buluşuyor ve kimse nerede olduklarını bilmiyor. Hızır ile İlyas'ın gizemli buluşmasını açıklayacağız. Peki bu iki ölümsüz nasıl tanıştı? Efsaneye göre Hızır hayat suyunu içtikten sonra yeryüzünde tek başına dolaşıyordu. Ama bir gün İlyas peygamberle karşılaştı. İlyas da aynı şekilde ölümsüzdü ama o gökyüzünün koruyucusuydu. İkisi arasında anında bir bağ oluştu. Hızır karada, İlyas havada. Biri yeşil cübbeli, diğeri beyaz. Birlikte dünyanın dengesini koruyorlar. Ama işin inanılmaz yanı şu. Her yıl Hıdırellez günü, yani 6 Mayıs'ta buluşuyorlar. Bazıları diyor ki gül bahçesinde, bazıları diyor ki Nil Nehri kıyısında, bazıları da kutsal bir dağın zirvesinde. O gece buluştukları yerde mucizeler gerçekleşiyor. Hasta olanlar iyileşiyor, dilekler kabul oluyor, kayıp eşyalar bulunuyor. Halk inanışına göre, eğer o gece akan bir su başında dilek tutarsanız, Hızır ve İlyas dileğinizi duyar. Anadolu'da binlerce insan o gece sabaha kadar uyanık kalır, su başlarına gider. Üzerinden atlanan ateşler yakılır çünkü İlyas ateşin efendisidir. Yorumlarda söyleyin, siz Hıdırellez'de dilek tuttunuz mu? İşin şaşırtıcı yanı. Bazı mistikler yemin ediyor, o gece gökyüzünde iki ışık görülüyor, belki de onlar. Takipte kalın, çünkü bir sonraki videoda hayat suyunun gerçek yerini anlatacağım.